<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Gel bak.
<laughs> Kuzey'in babası da var bu sefer yanımızda. Ne yapacağız Kuzey? Kuzey, nasıl bir oyun yapacağız?
Bunları oynuyoruz.
Onlar ne?
Lego.
Lego. Haydi bakalım.
Minik bir de. Bebek.
Bebek, evet. Birazcık azaldı tabii bunlar. Bakar mısınız renklere? Kuzey, ne renkler var burada?
Ben en çok hangi rengi seviyorum arkadaşlar?
Evet. Hangi rengi seviyorsun? Nedir o? Ama arkadaşların sesini duyamıyor.
Blue.
Evet. Kuzey ayakların da aynı renk galiba. Ya çok uyumlu olmuşsun. Başka ne renkler var orada?
Yeşil, sarı, mavi, yeşil.
Hı hı. <laughs>
Bunu ve bunu ve bunu.
Bir tanesini unuttun ama olsun. Kuzey, sen sayar mısın? Bak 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 bak.
Hangisi?
Bunlardan hangisini yapsın baban? Bu şekillerden hangisini yapsın?
Bunu.
Ya o ne? O tavşan oyununun. Kuzey, bunlardan hangisini yapsın? Sen... Hayır bebeğim, bunlar bak.
Blue.
Buradaki resimlerden hangisini yapsın bebeğim? Seç bakalım.
No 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 no.
Hiçbirini mi?
Ama bak ben de hangi tane yaptım biliyor musun?
Hı.
Bunu, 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 bunu.
<laughs> Tamam, bence babana bırakalım. Evet, babana bırakalım sen. Bak, babam bunlardan birisini yapsın. Hangisini yaptığını sen anla, tamam mı?
Dur, şunu aşağı,
<laughs> Tavşan oyunu. Peki. Sen öyle tavşan oyununu yapmaya başla. Oyna. Baban da burada oyuncak yapsın. Ben merak ediyorum Kuzey, acaba hangisini yapacak? Ev mi yapacak? Ördek mi yapacak? Yelken mi? Kaplumbağa mı? Tavşan zıpladı mı Kuzey? Tavşan nerede?
Yediler tavşan.
Allah Allah. Gitti tavşan. Hay Allah. Başka tavşan yok mu? Gitmiş bütün tavşanlar. Ya altında kalmış.
Başka tavşan var mı?
Var mı acaba?
Var mı acaba?
Ha, yok.
Var mı acaba ne ya?
Tavşanlar kayıp. Tavşanlar kayıp.
Eyvah! Tavşanı yediler.
Nasıl kurtaracağız tavşanı içinden? Bekçi geldi. Evet, çok büyük. Of, Kuzey ay ne kadar güçlüymüş. Vay be. Nereye götürecek şimdi onu?
Senin kafesine koyayım.
<laughs> Kafesinde bekliyorsun.
Benim yuvam burası.
<laughs> Yuvası. Onun yuvası da güzelmiş aslında. Saklandılar.
Arkamda hava veriyor.
<laughs> Hava mı? Neye benziyor?
Bakay. Ha.
Neye benziyor? Sence baban ne yapıyor? Yelken mi diyorsun? Bakalım. Acaba Kuzey bildi mi arkadaşlar? Babası yelken mi yapıyor, başka bir şey mi? Göreceğiz. Kuzey onu yelkene benzetmiş. Merakla bekliyoruz.
Ev mi?
Ne? Kopya mı aldın sen babandan? Ya. Ama sayılmaz, kopya verdi baban.
Kopya mı?
Evet.
Kopya ne ya? Kopyada öyle bir şey olmaz ki.
Söyledi sana baban.
Yok.
Ne yaptığını söyledi resmen. Aa.
Bıktım.
Neyden bıktın Kuzey?
Çünkü birleştirebiliyorum.
<laughs>
Ne?
Allah'ım yarabbim.
Neyden bıktın?
Birleştiriyorum.
Birleştiremiyor musun? Birleştiremiyor musun Kuzey?
Allah'ım yarabbim. Kuzu kuzu pense elmamı.
Kuzey kafana dikkat et. Aman. Şuraya ittirelim babası. Heh.
Kuzu kuzu pense elmamı yerse. Alır.
Allah. Arkadaşım kim?
Senin kuzu kuzu eşek elma.
Sen başka neler biliyordun?
Başkası aşkım. Yani bana ama şu.
Telif geliyor.
Telif de derim telif. Telif telif.
<laughs> Kuzey ya.
Telif telif.
Alemsin.
Bak bir tane bana şunlardan bir tane bana uzun yapabilir misin?
Neylerden?
Şunlardan bir tane bana uzun yapabilir misin? Şunlardan.
Sırlardan uzun.
Yani şunun
Ne olacak öyle Kuzey? Ne yapacaksın öyle uzun yapıp?
daha büyük bir çekiç.
Çekiç. Hmm. Sapı uzun olsun istiyorsun yani.
Ana! Tövbe tövbe.
Ben yapayım. Ben yapayım sana çekiç. Çekiç yapayım mı?
Kuzeyde yok yok.
Ya.
Ama büyük bir çekiç olsun.
Emredersin.
Emredersin komutanım. Komutanım diyecektim, komutanım.
Komutanım.
Anlamadın mı sen komutanım diye ne şeyi? Tamam.
Anlayamadık.
Anladınız. Komutan diğer şeyleri arkadaşlar. Merhaba diyebiliriz.
Komutanım mı merhaba diyeceğiz?
Sen git seni sevmiyorum. Ya şurada bir şey yapabilirsin. Şurada bir şey çekebilirsin istersen video.
Neyi?
İstersen video çekebilirsin, şebekli video.
<laughs> Sen şu an şebeklik mi yapıyorsun?
Evet.
Evet, çekiyorum ben seni zaten.
Çekiyorsun. Ay şurada bir tane alabilir miyim?
<laughs> Hayır, baban sana yapıyor ama.
Kuzey, bunun içinde 100 tane parça var.
<laughs> Onlardan alsana.
Bunu araba ben bu kadar alabiliyorum. Şu kadar alabiliyor muyum hatta?
Yapabilirsin.
Alamıyorum bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 tane alabiliyorum.
Tamam, sen de birleştir onları. Birleştirebilirsin. Evet. Oluyor işte. Baban şu an başka bir şey yapmaya başladı. Evet, senin istediğin bir şeyi yapmaya başladı. <laughs> Çok da işiniz var ya. Acaba bu ne olacak? Enteresan. Kuzey yapabiliyorsun işte. Ne olacak şimdi senin elindekiler? <laughs> Babanın çekici de kırıldı.
Çekiç. Çekiç. Çekiç ne kırılmış?
Evet, hepiniz de çekiç yapıyorsunuz ya. Bunlardan yapacaktınız. Neden çekiç yapıyorsunuz? Bu iş amacını aştı. Çekiç olmuyor arkadaşlar.
Olacak olacak, merak etme. Sen de hemen de merak ediyorum zaten.
Ben merak ederim çünkü.
Ya.
Ben yeni takam çıkıyor ya.
Hay Allah ya. Bence başarabilirsin ama.
Yumuk.
Yamuk mu? Ama çok uzun oldu. Onu nasıl tutacaksın? Tutamazsın.
Hayır.
<laughs> O bence yılan oldu Kuzey.
Hayır.
Allah Allah.
Baston yap. Çekiç yapayım.
Peki. Kuzey görüşürüz diyelim arkadaşlara.
Hayır.
Wow, çekice bakar mısınız? Kocaman oldu. <laughs> Çekiç elinde kaldı Kuzey'in. <laughs> Davul. Kuzey, haydi görüşürüz.
Anne bir daha çek.